Evet, e, Cübbeli Ahmet Hoca'nın Dua Kaderi Değiştirir Mi adlı bir videosu var YouTube'da. E, kendisi burada dua etmenin doğruluğunu anlatmakta ve bu konuda bir kısım izahlar yapmaktadır. E, bu videosuna ilişkin eleştirilerimi burada anlatacağım. Bu videonun altına bahsetmiş olduğum e, Cübbeli Ahmet Hoca'nın videosunun linkini de koyacağım. Oradan e, o videoya bakabilirsiniz. Evet, e, videoların başında sunucu soruyor, dua kaderi değiştirir mi şeklinde. E, Cübbeli Ahmet Hoca ise ilk, ilk etapta e, kaderi ancak dua geri çevirir şeklinde bir hadisten bahsediyor. Sonra ömrü ancak iyilik, iyilik artırır şeklinde iki hadisten bahsediyor. Bunların Kütüb-i Sitte'de olduğunu, Tirmizi'de olduğundan bahsediyor. Bunlardan bahsettikten sonra ayetlere e, geçiyor örnek vermek için ve önceden hep yazılan yaptığımızla alakalı ayetlere örnek gösteriyor. İşte Hadid yirmi iki, Tevbe elli bir gibi önceden yaptıklarımızı anlatıyor. Yani yaptıklarımızın yazılı olduğunu anlatıyor. İşte hadislerden bahsediyor. Daha ana rahmindeyken cennetlik ve cehennemliklerin yazılmasından bahsediyor. E, bu şekilde bir giriş yapıyor. E, daha sonra e, soruyor, ayetle hadis çelişir mi? Çelişmemesi lazım deyip daha sonra e, anlaşılması müşkül, zor meseleler hakkında bunları çözmek için yazılan kitaplardan örnek veriyor. Şimdi bu konu çok önemli. Yani bu izahın için yap, yapılıyor. Yani anlaşılması zor meseleler deyip de bu bahsedilen önceden yazma işi ile işte duanın kaderi geri çevirmesi, ömrü ancak iyiliğin artırması gibi hadislerden, daha evvel de bununla alakalı bir video çekmiştim. Sadaka belayı def etmez diyerekten. Orada da sadaka belayı def eder ve akrabaya iyilik yapmak ömrü uzatır hadislerinden bahsetmiştim. Şimdi e, bu tip hadisler, bu tip hadislerin eğer peygamber tarafından söylenmiş ise bu sözlerin yanlış olduğunu beyan etmek bir tercihtir. Yani ama bu tercihi, bu söylemi fazla insanlar söyleyemiyorlar. Yani e, işte ömrün uzatılabileceği, yapılan iyiliklerle ömrün uzayabileceği ya da dediğim gibi sadakanın belayı def edebileceği veyahut da e, Cübbeli'nin ilk söylediği hadis işte Kaderi ancak dua geri çevirir gibilerinden bir kısım sözlerin e, eğer Peygamberimiz bunları söylemişse bu konuda hata etmiştir şeklindeki bir e, görüşü insanlar pek söyleyemiyor. Ben bunu söylüyorum. Eğer bunları Peygamberimiz söylemişse yanılmıştır diyorum. Fakat bu şahsiyetler bunu söyleyemiyor. Bu sefer de ne yapacak? Hadis de güçlü şimdi. Sahih hadis bakıyorsun. Güçlü hadis. Buhari, Müslim gibi e, imamlardan rivayet edilmiş hadisler güçlü. Bir çırpıda uydurma diyemiyor hadise. Bu sefer ne yapıyor? Ama mantığa da zıt oluyor. Şimdi ömür ömrün uzaması meselesi. Allah kimin ne zaman öleceğini biliyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de ecelin ileri gitmeyeceği beyan ediliyor. Şimdi bu hadislerle bu ayetler zıt düşüyor. Dolayısıyla da insanlar Peygamberimiz eğer bu sözleri söylemişse hata yapmıştır şeklindeki ifadeyi söyleyemedikleri için bu sefer ikisini uyuşturma cihetine gitmişler ve Cübbeli'nin bahsetmiş olduğu kitapları yazmışlardır. Bu gibi müşkil meseleleri halletmek üzere yazılmış kitaplardan bahsediyor Cübbeli. İşte, e, Cübbeli Ahmet Hoca Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresinde bir ayet vardır. Allah e, dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır şeklinde Ra'd suresinde geçen bir ayettir. Bu ayeti birçok insanlar e, söylüyorlar. İşte kaderin e, yani insanın özgür iradesi olduğunu savunan bir kısım birçok şahsiyet bu ayeti delil gösterip işte kaderin mutlak ve muallak olduğunu, yani mutlak değişmeyen kader, muallak değişebilen kader şeklinde kaderi ikiye ayırıyorlar ve bu muallak denen değişebilecek olan diye tarif, tabir ettikleri kaderde Allahu Teala'nın silme yapabildiğini e, söylerler ve bu ayete tutunurlar. Ayet-i Kerime Ra'd suresinde Allah dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır. Şimdi bu ayet-i kerimeye e, cebriyeciler, yani özgür irademizin olmadığını söyleyen şahsiyetler şu yorumu yapmışlardır. İşte, e, omuzumuzda, sağ ve sol omuzda olan meleklerin yazmış olduğu e, yazılarda Allahu Teala'nın silme yaptığı şeklinde bir izah yapmışlardır. Yani levh-i mahfuzda bu silme olmayıp bu silmenin işte meleklerin yazmış olduğu, omuzumuzdaki meleklerin yazmış olduğu yazılarda bu silmenin vuku bulduğunu cebriyeci şahsiyetler söylemişlerdir. Fakat dediğim gibi özgür iradeye savunan kişiler e, özellikle duaya da bir mana katabilmek, yani dua kaderimi değiştiriyor, o nasıl oluyor gibilerinden bir kısım sorulara özgür iradeciler birazdan cübbeli izahlarını yapacak zaten. Yani e, bu ayete tutunup Ve kaderi ikiye ayırmak suretiyle mutlak ve muallak, bu muallak denen değişebilen kader diye tabir ettikleri kaderde Allahu Teala'nın e, istediği zaman istediği kadar yazıyı silebildiğini, değiştirmeler yapabildiğini söylüyorlar. Şimdi burada e, ben şu yorumu yapıyorum. E, birçok insanın Allahu Teala e, bu şekilde yani e, kaderi ikiye ayırma, insanların ikiye, kaderi ikiye ayırma cihetine yöneleceklerini biliyordu. Yani bu ayeti kerimeyi Allahu Teala insanların e, bu şekilde algılayacaklarını, ekseri insanların bu şekilde algılay- algılayacaklarını biliyordu. Buna rağmen bu ayeti vahyetti. Bu kadar insan Allahu Teala benim görüşüme göre bu ayetle saptırdı. Tamam mı? Çünkü e, başka türlü bu insanlar dua konusunda bir yol bulamıyordu. Çünkü şu soru onlara sorulmaktaydı. Eğer ki kul yazılanı, önceden yazılanı yapıyorsa, o zaman kulun dua edip istediği şey kaderinde yazılmışsa başa gelecek. Yok yazılı değilse başa zaten gelmeyecek. Çok güçlü bir soruydu. Bu sorudan sıyrılabilmek için, kendilerine bir yol bulabilmek için işte bu ayete tutundular. Tamam yazılanı yapıyoruz ama işte bu ayeti kerimeye göre Allahu Teala yazıları değiştirebiliyor diyerekten insanlar bu ayete tutunuyor. İşte dolayısıyla da insanlar yanlış itikatlara gidiyor. Kaderin değişebileceği noktaları insanların birçoğu tarafından savunuluyor. Ben birçok insana e, sorular sordum son dönemlerde. Son şu an e, Eylül iki bin on birdeyiz. Yaklaşık ben beş altı aydan beri insanlara şu soruları sordum. İşte dua kaderi değiştirir mi? İnsanların yüzde doksan doksan beşi diyebilirim ki bu soruya değiştirir şeklinde yanıt vermiştir. Birçok insana sordum. Ben iki yüz üç yüz kişiye sormuşumdur. Dua kaderi değiştirir mi şeklindeki soruya değiştirir diyorlar. Ben şu, şu, şu soruyu da tekrardan soruyorum onu. Bir kısım insana da sordum. Dedim ki eğer edilen dua kaderi değiştirmeyecek olsa bu duanın bir anlamı kalır mı diye soru sordum. Bir kısım şahsiyetlere. Tamamına yakını kalmaz dedi. Dolayısıyla da bu kişiler yani duanın kaderi değiştirdiği inancında. Yani insanların ekserisi bu inançta. Bunu bir kere bilelim yani. Ben bunu araştırdım. Ne diyorduk? Ha, bu bahsetmiş olduğum Ra'd suresindeki ayet-i kerimeyle Allahu Teala insanların bu şekildeki itikatlara gideceğini bile bile bu ayeti, ayeti vahyetmiştir. İnsanları da bu ayetle saptırmıştır. Tamam mı? Bunu söylüyorum. Ee, evet, biraz evvel söylemiş olduğumuz gibi Ra'd suresindeki Allah dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır ayet-i kerimesine dayanarak bu şahsiyetler kaderi ikiye ayırıyor. Mutlak değişmez olan ve muallak değişebilecek olan şeklindeki kaderi, kaderi ikiye ayırıyor ve bütün bu silme ve düzeltmelerin e, muallak kaderde olduğunu beyan ediyorlar.
Ben de çok basit bir soru olarak şu sorulmaktadır. Peki sizin değişebilen kader diye zikrettiğiniz bu kaderden bahsettiniz. Peki Allah'ın ilminde bu hani bu silme, değiştirme, düzeltme gibi şeylerin bu muallak kaderde, kaderde gerçekleştiğini söylüyorlar ama sonuç olarak bu en sonki bu değiştirme anı var ya, en sonki bu bunların bahsetmiş olduğuna göre en sonki bu değiştirmeler yapılıyor. Bu en son bir karar veriliyor hani bu yazıdan diyelim hani. E peki ama bu en son yazılan bu yazı, muallaktaki en son bu değiştirme yine ezeli ilimde belli değil mi? Bunlara göre bir soru sordum bakın. Ya Allah her şeyi önceden biliyorsa demek ki bunların söylemiş olduğu gibi, söylemiş olduğuna göre düşünürsek bu değişebilen kaderdeki yazma, çizme ve değiştirmelerin en son hali, en son hali de yine ezeli ilminde Allah'ın belli olması gerekir. Madem her şeyi önceden biliyor, bunun da önceden belli olması gerekir. O zaman bu değişen, değişebilen bu e, muallak kader demenin bir manası var mı? Bir anlamı kalıyor mu? Bu onlara sorduğum bir sorudur. Tamam mı? Bunu bu şekilde düşünelim. Yani ne dedim? Değişebilen kader dedikleri muallak kaderde bütün bu yazma ve çizme, düzeltme gibi hal ve durumların en son halini düşünelim. Bütün bunlar ezeli ilimde Allah tarafından bilinmiyor mu? Bunlar biliniyor diyor. O zaman bütün bunlar ezelde yine belli. Öyleyse niye siz değişebilen kaderden bahsediyorsunuz? Bir anlamı kalıyor mu? Soruyu bu şekilde sordum. Tekrar iki hadisten bahsediyor. Kaderi ancak dua geri çevirir, diğeri de ömrü ancak iyilik artırır. Yani görüldüğü gibi bu hadislere binaen bu tip zorlama yorumlar yapıyorlar. Kaderi ikiye ayırmalar, mutlak, muallak şeklindeki izahlar yapmalar hep bundandır. Yani peygamber eğer bu sözleri söylemişse yanılmıştır bu sözüyle demektense bu tip bir yorum yapmayı tercih ediyorlar. Tamam mı? Bunu iyi anlayalım. Ama tabii ki şöyle bir şey de var. Sadece peygamberin e, söylemesi değil. Kur'an-ı Kerim'de ben defalarca söylemiştim. Kur'an-ı Kerim'de dua emredilmektedir. Açıkça emredilmektedir. E şimdi adamlar bu tip izahları niçin yapıyor? Mutlak, muallak, işte yazma, çizme, şöyle olursa böyle olur, işte altmış sene ömrü var ama işte iyi bakarsa ana babasına iyi davranırsa ömrü yüz sene olacak. Yok davranmazsa altmış sene olacak gibi izahları bu insanlar niçin yapıyor? Kur'an-ı Kerim'de dua emredildiği için, dua emredildiği için ve bu şahsiyetler, bu şahsiyetler, yani insanların çoğu diyelim, Tamamına yakını diyelim. Dua etmenin hatalı olduğu inancını kabul etmediği için. Çünkü dua etmek hatalı dendiği takdirde Kur'an-ı Kerim'deki bu ayeti bu insanlar nasıl yorumlayacak? Benim dediğimi diyebilecek mi? Diyebilecek mi? Allah-u Teala bu ayetle milleti saptırıyor diyebilecek mi? Bunu pek insanlar diyemez ve insanlara bunu anlatamaz. Bunu anlatamadığı ve diyemediği için de dua edilen duaya bir anlam kazandırmak için, tamam mı? Bu dua boşa mı ediyoruz biz gibilerden? Bir düşünceyi bertaraf edebilmek için, bir duaya bir mana verebilmek için işte böyle mutlak muallak kader diye bir ayrıma gittiler. İşte dua edince böyle e, kaderde böyle ufak tefek bir e, değişmelerin olabileceği akla getirici bir kısım izahlara giriştiler. Anlatabildim mi? Bu insanlar da buna yani buna yönelt yani başka çareleri kalmadı. Ben bu insanları eleştiriyorum ama bu insanlar dua etmek hatalıdır demedikten sonra bu izahları yapmamazlık et, etmeleri çok zor. Başka hiçbir yolları yok yani. O zaman adamlara sorulur, biz duayı boşa mı ediyoruz denir bunlara. E bunlar duayı boşa etmiyoruz diyebilmek için bu tip izahlara giriştiler. Dua ediyoruz ki işte gelen bir kısım e, beladan Allah bizi koruyor gibilerinden bir kısım düşüncelerle bu, bu tip izahları yaptılar. Çünkü düşünelim, dua ediyor insanlar, Allah'ım beni koru gibilerinden, bana yardım et gibilerinden bir kısım izahlar yapıyor. Şimdi o insana sorulsa, dense ki e peki senin bu yaptığın dua ile e, kaderin değişmeyecek olsa bir dua, bu duanın manası kalır mı? Bu insanların dediğim gibi biraz evvel de söyledim, birçoğu kalmaz diyor. Bir anlamı kalmaz diyor. Onun için bu insanlara bu soru sorulmasa bile dua etmek kaderi değiştirir mi gibi bir kısım sorular sorulmasa bile insanların ekserisinin kafa yapısı şudur. Ben dua ediyorum ki ettiğim duaya binaen gelecekteki olaylar değişti veya değişecek. İnsanlar bu inançla dua eder. Anladınız mı? Dediğim gibi bu bahsettiğim bu sadece cübbeli değil yani. Bu tip insanlar yani dua etmenin hatalı olduğunu savunmayan, bunun doğruluğunu anlatan e, bu gibi şahsiyetler bu tip izahlar yapmak durumunda kalıyor yani. Yok, adamın başka çaresi yok. Yolu yok yani. Tamam mı? Bu, bu tip yorumlar yapmak durumunda yani bu adam kendince. Başka türlü duaya e, mana veremiyor. Başka türlü bu bahset, hadi, bahsedilen hadisler var. İşte bahsettiğim gibi işte duayı ancak kader geri çevirir. İşte ömrü ancak iyilik arttırır. E bu hadisleri bu adam nasıl yorumlayacak? E, Kur'an-ı Kerim'de e, eceli ileri geri gitmeyeceğinden bahsediyor. Şimdi o zaman hadis ne diyor? Ömrü iyilik artırır. Bu hadisleri, bu ayetleri nasıl uzlaştıracak? İşte böyle mutlak muallak deyip işte iyilik yaparsa işte yüz sene ömrü olacak, yok yapmazsa altmış senede kalacak gibi izahlara bu, bu insanlar bu yüzden giriyor. Başka yani yolları yok. Yok yani. Tamam mı? Bunu söylüyorum.
Evet, bu size bu videonun, şu an çektiğim videonun aşağısında bir link link veriyorum. Bu linkte bahsettiğim gibi e, dua kaderi değiştirir mi adlı video Cübbeli Ahmet Hoca'nın videosudur. Bu videoda on dördüncü dakikadan itibaren e, Cübbeli Ahmet Hoca bir izaha girişiyor. İnce bir izah. Detay bir izaha girişiyor. E, bunu anlatacağım. Ve o, o dakikadan itibaren videonun sonuna kadar dikkatlice izleyiniz. Burada Cübbeli Ahmet Hoca ben daha evvelden Allah bildiği için yazdı adlı bir videoda ilim maluma tabidir meselesini detaylı olarak anlatmıştım. İlim maluma tabi meselesi. Yani özgür iradecilerin en fazla kullanmış olduğu şu izahtı. Evet, biz yazılanı yapıyoruz ama Allahu Teala bizim özgür iradelerimizle ne yapacağımızı ezel ilmiyle evvelden biliyor ve bunu bildiği için yazıyor. Yoksa biz Allahu Teala evvelden yazdığı için bunu zoraki yapıyor değiliz gibilerinden bir meşhur izahları vardı. Bu izahın peşine de şu üç kelimeyi söylüyorlardı. İlim maluma tabidir. Yani Allah'ın ilmi sonradan olacak olan bilinen olaylara tabidir. Onları zorunlu kılmaz, onlara bağlıdır anlamında bir ifadeyi kullanıyorlardı. Şimdi burada da Cübbeli Ahmet Hoca bu izaha girişmektedir. Başka bir yolu yok yani burada. Çünkü önceden bilmeyi kabul ettiği için e, Allah'ın ilminde değişme olur diyemiyor. Allah'ın ilminde her şey belli diyor. Cübbeli Ahmet Hoca da bunu kabul ediyor. Yani Allah'ın ilminde her şey belli. Kulun dua edip etmeyeceği de belli. İşte kulun ömrünün e, işte tam olarak ne zaman biteceği de Allah'ın ilminde belli. O zaman bu duanın manası ne gibilerinden sorulara Cübbeli Ahmet Hoca şu yanıtı vermektedir. Eee Ezeldeki yazı diyor. Buradaki ezeldeki, ya bu alın yazısından bahsediyor. Am, Am, Cübbeli Ahmet Hoca ezeldeki yazı tabirini kullanıyor. Ezeldeki yazı diyor, senin diyor dua edeceğini bilindiği için o şekilde yazılmıştır diyor. Yani bu adam diyelim ki e, ömrü yüz sene ama bunun dua edip de veyahut da e, işte iyilik iyilik, hani hadis vardı ya, iyilikler ancak iyilik ömrü uzatır hadisi vardı. İşte bu hadise göre ne diyor? Bu adamın mesela iyilik yapacağını Allahu Teala önceden bildiği için bunun diyor ömrünü mesela yüz sene yazdı diyor. O iyilik yapacağı için yüz sene yazdı. Veya sadakayı vereceğini önceden, hani hadis vardı ya, sadaka belayı defeder hadisi. Bu da güçlü hadis tabi. Ne diyor? E, bunun sadakayı vereceğini önceden Allah bildiği için o belayı ondan def etti diyor.
İşte dua dua edeceğini bildiği için diyor. Bir bela gelecekti de işte dua edeceğini önceden bildiği için o belayı def, def edilecek şekilde e, kaderine yazdı, ezelde diyor. Ahmet, Cübbeli Ahmet Hoca ezelde yazdı ifadesini kullanıyor. Anlatabildim mi? Hani ben Allah-u Teala kulların özgür iradesiyle ne yapacağını bildiği için yazdığı ifadeleri çok meşhurdu. Bu evveldeki yazgının e, kulları zorlamadığını beyan edebilmek için söylenen bir sözdü. Peşine ama ilim maluma tabidir diyorlardı. Allah'ın ilminin e, bizim yapmış olduğumuz eylemlere bağlı olduğunu söylüyorlardı. Biz buna katılmıyorduk. Biz ne diyorduk? Allah'ın ilmi bizim eylemlerimize tabi değildir. Tam zıddı, bizim eylemlerimiz Allah'ın ilmine tabidir diyorduk. Biz bu itikadı savunuyorduk. Biraz evvel Allah bildiği için yazdı adlı e, Allah bildiği için yazdı adlı videomda bunun detaylarını zaten anlatmıştım. Fakat işte burada Ahmet Cübbeli Ahmet Hoca bu noktadan girmektedir. Yani Allah senin dua, dua edeceğini bildiği için o belayı yazmadı oraya. Veyahut da iyilik yapacağını bildiği için ömrünü uzun yazdı. İşte sadaka vereceğini önceden bildiği için işte o belayı yazmadı, işte defoldu o bela de, gelmedi başına. Yani bunu demeye getiriyor, tamam mı? Dolayısıyla demek istiyor ki ya senin işte duanın, duan anlamsız değil. Sen o duayı edeceğini bildiği için ona göre kader tayin edildi diyor. İşte başına bela gel gelmedi. Çünkü dua edeceğini bildiği için gelmedi. O, o şekilde ezelde takdir edildi demeye getiriyor. Yani değişik bir kompleks bir izah yaparaktan Cübbeli Ahmet Hoca şunu kastediyor. Sen yapmış olduğun sadaka ver, ya, e, ve yapmış olduğun dua, vermiş olduğun sadaka ve insanlara yapmış olduğun iyilik boşa değil diyor. Bütün bunlar Allah-u Teala bu, bütün bunları yapacağını önceden bildiği için ona göre tayin etti, takdir etti diyor. Dolayısıyla bütün bunlar boşa değil. Evet, sen önceden Allah Allah Allah'ın ilminde ne belliyse onu yapacaksın ama hani bizim sorumuz neydi? Bizim başımıza gelecek her şey önceden belli. O zaman niye dua edelim? O zaman e, ömür uzamaz. Hani sadaka belayı defeder hadisi var mesela. O zaman e, madem o zaman bu sadaka belayı defeder hadisinin dış e, manası yanlış diyorduk biz. Çünkü başımıza gelecek bela önceden belli. Bu bela geleceği belliyse bu bela gelecek. Bunu sadaka defedemez. Sadaka bunu engelleyemez diyorduk hani. Adamlar bize karşı Cübbeli Ahmet Hoca ne diyor? Hep tekrar ediyorum ama iyi anlayın diye. Ne diyor? Ya tamam sen sadaka verdin. Ama Allah-u Teala senin sadaka vereceğini bildiği için işte belayı yazmadı oraya. Sadaka yani bir nevi belayı def etmiş oldu diyor. Veya dua ettin diyor. Bir sınav kazanmak için Allah'tan Allah'a dua ettin. Allah senin duanı, dua edeceğini bildiği için diyor sınavı kazanmanı diyor kaderine yazdı diyor. Bak gördün mü? Burada da dikkat edin. Bu izahı yapıyor ama bu izahın arka planında şu var. Allah'ın ilmi, ilmi, ilmi yaptığımız, bizim yaptığımız eylemlere bağlı anlamı çıkıyor. Yani biz yaptık diye Allah biliyor gibilerinden bir anlam çıkıyor. Biz yaptık diye Allah biliyor. Halbuki biz ne diyoruz?
Biz yaptık diye Allah biliyor demiyoruz. Biz ne diyoruz? Allah bildiği için biz yapıyoruz. Farklı. Cübbeli'nin e, anlatmış olduğu izahtaki yorum, mana neydi? Tekrar söylüyorum. Biz yaptığımız için biliyor diyor Cübbeli. Yani senin dua edeceğini bildiği için diyor ezelde yazıldı diyor. Bildiği için işte ona göre diyor, takdir edildi diyor. Allah'ın takdiri senin eylemlerine tabi gibi oluyor. Bunun demesi. Yani ta- takdir demeyelim de ilim olarak konuşalım biz. Yazı olarak onun demesine göre konuşalım. Senin ne yapacağını bildiği için yazdı. Yani Allah'ın ilmi, açık ve net söylüyorum bak, Allah'ın ilmi bunların itikadına göre bizim yaptığımız eylemlere bağlıdır. Sanki Allah-u Teala'nın ilmi bizim yaptığım, bizim yaptığımız ve sonradan olan olaylar, yani sanki Allah-u Teala'nın ilminin nedeni, ilminin nedeni bizim yaptığımız eylemler. Sanki Allah-u Teala ilmini bizden öğreniyor gibi bir anlam oluşuyor. Dikkatli düşünün. Halbuki biz ne diyoruz? Bunu kabul etmiyoruz. Hayır diyoruz. Allah'ın ilmi sonradan olan olaylara tabi değildir, onlara bağlı değildir. Tam zıddı olan bütün olaylar Allah'ın nedensiz ezeli ilmine bağlıdır diyoruz. Onun için biz cebiri savunuyoruz, özgür irademiz yok diyoruz. Bu ayrıma dikkat edin. Bak bu konuyu Cübbeli Ahmet Hoca on dördüncü dakikadan e, videonun sonuna kadar anlatıyor. Dikkat edin, çok önemli. Daha sonra videonun sonunda da e, biraz içi yanıyor tabi. Neden? O da muhakkak rahatsız oluyor yani bu söylemden. Peşine ne diyor? Ya Allah'ın ilmi içinde yaptığı eylemlerin de bir nedeni olduğunu söylemek yakışık almaz diyor. Orayı ben bir, bir saniye. Biraz evvel anlattığım e, konuyu daha iyi anlamak için videonun on altıncı dakika kırkıncı saniyesinde sen iyilik yapacaksın diye bildi Allah diyor. Bak dikkat et, sen iyilik yapacaksın diye bildi Allah. Hani ben biraz evvel ne dedim? Bunlar sanki Allahu Teala ilmini bizim yaptığımız eylemlerden edinmektedir. Yani Allah'ın ilminin nedeni sanki bizim fiillerimiz, eylemlerimizdir. Bunların inancında budur. Nitekim ne diyor? Sen yapacaksın diye bildi. Buraya da dikkat edin. Ee, devam. Evet. Bütün bu izahları yaptıktan sonra on yedinci dakikada içi acıyor. Yani ne kadar bu konuştuğu lafların e, ona çok ağır geliyor ki şu ifadeyi kullanıyor. Ama diyor e, Ehl-i Sünnet'e göre diyor Allahu Teala'nın fiillerinde diyor sebep olma, sebep aranmaz diyor. Yani Allahu Teala şu sebebi, yani şu fiili şundan dolayı yaptı denemez diyor. Kimse Allah'a bunu dayatamaz diyor. Yani o söylemiş oldu aslında kendi dayatıyor burada iki saattir. Kendi dayatıyor ama bu söylediklerini yumuşatabilmek için yani içi acıyor ve yumuşatıyor. Ya kimse Allah'a bunu dayatamaz.
Allah'ın böyle yaptıklarında ille de böyle bir sebep aranmaz falan diyor. Yani tamam, o Allah diyor. Ona ille böyle sorgusal olmaz diyor. Peşine de e, hikmete bağlıyor mevzuyu. Şimdi e, ya Allah'ın yaptıklarında bir hikmet vardır anlayışını ön plana koyarak, koyaraktan ya Allah'ın böyle yapmasında bir hikmet vardır diyor. Yani konuyu kapalı hal, hale getiriyor. Konuyu kapalı hale getirmek için bu ifade kullanılıyor. Hikmet meselesini tekrar ifadelendirelim. Hikmet, Maturidi mezhebine göre hikmet sebep anlamına gelmektedir. Yani Maturidilerin anlayışı budur. Allah'ın yaptığı fiillerde bir hikmet vardır dedikleri zaman bunların bundan kastı aslında sebep anlamındadır. Bir sebep yani. Tamam mı? Eşari mezhebi ve cebirciler ise bunu sebep anlamında almazlar. Allah'ın yaptıklarında sebep aranmaz derler. Sebep yoktur derler. Hikmeti de Eşari mezhebi şu, şu şekilde e, anlatır. Allah Allah'ın yaptıklarını ilmine göre yapmış olmasına hikmet derler gibilerinden değişik zorlama bir izah yaparlar. Yani Maturidi mezhebinin, özgür iradecilerin yapmış olduğu izahı kabul etmezler. Tamam mı? Zaten genelde özgür iradeciler e, açıklamakta zorluk çektikleri konuları Allah'ın bu işte bir hikmeti vardır, biz anlayamayız gibilerden lafızlarla kapalı bırakırlar. Tamam mı? Bize fazla soru gelmesin bu konuda diyerekten kesip atarlar. Bunu da bu şekilde beyan etmiş olduk. Evet, videonun son, sonunda ise şunu söylüyor. Dua kaderi değiştirir ifadesini kullanmaktan çekindiğini beyan ediyor. Yanlış anlamalara meydan verebilir diyor. Şu şekilde karara bağladığını ifadelendiriyor. Allah-u Teala ezeldeki takdirini diyor. Çünkü bu e, ehl-i sünnete göre Allah'ın iradesi ezelidir. Allah-u Teala ezeldeki takdirini diyor, kulun yap, yaptığı iyilikle, iyiliklere binaen yapar diyor. Yani işte dua edeceğini bildiği için ona göre e, takdir ediyor veya sadaka vereceğini bildiği için belayı ona vermiyor. İşte iyilik yapacağını bildiği için ona daha fazla ömür takdir ediyor gibi bir anlam ortaya koyuyor Cübbeli Ahmet Hoca. Olay bundan ibarettir ama tekrar söylüyorum, Cübbeli Ahmet Hoca ve benzeri benzeri insanların yapmış olduğu bu yorumlar niçin yapılıyor? Çünkü başka çareleri yok. Yok. O zaman bu tip izahlar yapmadıktan sonra duaya, duayı nasıl anlamlandıracak? Duayı nereye koyacak? Hem kadere inandığını iddia edecek. O zaman duayı nereye koyacak? Hem önceden yazılanı yaptığımızı söylediği zaman duayı nereye koyacak? İşte duayı bir yere koyabilmek için veya hadislerdeki ifade edilen işte ömrün uzaması, sadakanın de, pardon, sadakanın belayı def etmesi gibi hadisleri nereye koyacak? İşte bu gibi izahlarla işte bildiği için yazdığı izahının benzeri Cübbeli'nin yapmış olduğu Allah-u Teala kulun işte sadaka verece, vereceğini bildiği için işte belayı ona yazmadı. İşte iyilik yapacağını bildiği için ömrünü uzun kıldı gibilerinden onun, onun benzeri yorumlar yapmak suretiyle İşte dua etti ki işte sınavı kazan- dua edeceğini bildiği için Allahu Teala onun işte sınavı kazanacağını işte evvelden yazdı gibilerinden bir kısım zorlama, bir kısım bu tip izahlar yapmak suretiyle duaya yer açıyorlar. Bir anla, kendilerince anlam yüklüyorlar. Diğer bahsetmiş olduğum hadislere de bir anlam kazandırabilmek için bu tip izahları yapmak durumunda kalıyorlar. Başka yolları yok. Ya benim dediğimi diyecekler, dua etmek hatalıdır. Peygamber de dua etmekle yanlış yapmıştır. Ve Allahu Teala duayı emretmiş olmakla insanları saptırmıştır diyecekler. Bunu da kolay kolay diyemezler. Topluma bunu anlatamazlar. E bunu diyemedikten sonra da bu yaptıkları izaha yap, izah yapmaya mecbur kalıyorlar yani. Bu bu kadar basit. Benim diyeceğim bu konuda budur. Tamam mı?